Takip etmeyi neydi? Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
<laughs> Günaydın. Bugün Citroen C üç lansmanına gidiyoruz. Saat sekiz. Gidiyoruz derken yani havaalanına gidiyorum. Eren beni havaalanına bırakıyor. Kıbrıs'a gideceğiz. Bugün gideceğiz, yarın döneceğiz. Yine tabii ki yorucu bir lansman olacak ama aması yok. Bu kadar. Şimdi havaalanına arabayı bırakmayacağım bu sefer. Çünkü yarın döndükten sonra iki günde başka bir lansmana gideceğiz. Onu ayrı bir videoda çekeceğim. Ee, o yüzden Eren beni bırakıp arabayı alacak. Yoksa muhtemelen bir üç dört bin lira para verirdim herhalde otoparka. O zaman görüşürüz. Ee, şimdi pasaport kontrolden geçtik. Kıbrıs'a gitmek için bu dış hatlar olduğu için e, kontrolden geçmemiz gerekiyor. Ee, tavsiyem pasaportla giriş yapmamanız. Çünkü pasaportla giriş yaptığımızda Yunanistan e, bir daha sizi kabul etmiyor. Kimlikle giriş yapmanız gerekiyor. Kimlikle girdiğinizde size bir kağıt veriyorlar. Ee, tekrar çıkışınızı da onunla yapıyorsunuz. Şimdi uçağa doğru gidiyorum. Görüşürüz. Geldik mi?
Evet geldik, harika bir yerdeyiz. Kaya Palazzo'ya geldik ve her yer muhteşem.
O zaman keyifli bir lansman bizi bekliyor.
Güzel bir gün bekliyor ama önce denize.
Ay. <laughs> Odamıza geldik. Şimdi birazcık boş zamanımız olacak. Ee, o sırada da denize gireceğiz. Birazcık dinleneceğiz. Böyle bir odamız var. Hatta banyoyu da göstereyim. Banyo da şöyle. Bu kadar. Görüşürüz.
Şimdi geldik, biraz zamanımız var diye denize girdik. Şöyle, bu burası karşı beach. Burası da Kaya Palazzo'nun beach'i, şurası. Ee, şöyle de bir iskele, iskelenin dışında kumsal var. Ama su biraz kıyıda bulanık görünüyor ama derinlerde gayet keyifli. Şimdi yedi buçuğa kadar beraberiz, serbestiz. Ne haber Serda?
İyiyim, senden haber?
Ben de iyiyim. Arabaları gördün mü?
Arabaları gördüm çok az uzaktan. <laughs>
Burada test sürüşü yapmayacağız. Değişik olacak bizim için.
Statik lansmanı yurt, şehir dışında yapmışlar. Hatta yurt dışı sayılıyor neredeyse.
Evet.
Şehir statik lansmanı yurt dışında yapmışlar ilk defa.
Zaten burada bence test arabası verseler ben kullanamazdım tersten.
Benim de kafam karışırdı yani.
<laughs>
Adayı dönerken bir düşünürdüm üç beş defa.
Kenarda bırakıp. <laughs> O yüzden sadece araçları inceleyeceğiz. Bu arada benim araçlarla ilgili hiç bilgim yok daha. Hiç bakmadım.
Ay, biz hepimiz zaten akşam toplantı olacakmış. Toplantıdan zaten.
C üç ve C üç Aircross.
Aircross.
Elektrikli.
Elektrik. Elektrikli değil mi? Elektrikli mi arabalar? Elektrikli.
Elektrikli mi sadece?
Özge, arabalar elektrikli mi? Hem hibrit hem elektriklisi var. Ha.
Dersini çalışan belli oluyor.
O yurt
<laughs> Şimdi erkeklerin pek sevmeyeceği bir kısım olabilir bu. Yani birazcık makyaj yapıp çıkmam lazım. Hazırım. Şöyle göstereyim size birlikte. Biraz absürt gibi. Biraz yorgun gibi ama. Ya böyle giyinmek istedim. Ne yapayım? Böyle. Öyle. Arabalarla birazcık fotoğraf çekeceğim. Ondan sonra lansmana doğru geçeriz. Görüşürüz. Araçlarımız burada. Araç da burada var. Ot. Evet, toplantıya doğru gidiyoruz şu an. Güzel. Hadi gidelim. Ne yiyorsun?
Köfte e, bu şey e, Japon bir hanımefendinin üzerinde e, marine edilmiş. Ondan sonra içeride olsun.
O başka bir şeydi, karıştırdın sen onu. <laughs>
Bir de şey, e, içinde yengeç olduğunu düşündüğüm.
Hayır, yengeç karides o ya.
Evet. Karides mi? Soğan da olabilir. Ben çözemedim tam. Şöyle bir göstereyim onu da. Hemen şöyle alayım. Bak.
Evet hadi ilk tadımını yap ve
Bu bence bu, ye- bu yengeç. Avokado yengeç. Girelim mi iddiaya?
Ama denemen lazım. Bir dene ya.
Abi
dene göre.
Feda, feda.
altı tane yedim daha. <laughs> Abi daha altı tane yedim. Hemen deniyoruz. Tadı söyleyeceğim.
Heyecanla bekliyoruz.
Evet.
Sonra da sizin tabaklarınıza geleceğim.
Yok, bana hiç gelme. Ben benim kafam
Onu başta baştan yapacaktın.
<laughs> Sen de, sen şey mi yedin?
Meyve yedim ben.
<laughs> Odun sapı böyle.
Bu yengeç.
Yok, meyve yedim ya.
Yengeç mi?
Bu yengeç.
Nereden anladın?
Akdeniz yengeci.
O kadar.
Allah Allah.
Evet.
<laughs> Enteresan.
Mavi yengeç.
Ma yok mavi yengeç demeyelim.
Mavi yengeç çok
Mavi
Bizi var ya linç
iyidir ama be.
yengeç de <laughs> mavi yengeci kim kaybetmiş de biz bulmuşuz.
ederler ha. Mavi yengeç bu arada çok pahalı. <laughs> Yani ben hani şöyle söyleyeyim, uzaktan zor gördüm. Öyle bir para. Yavan.
Allah affetsin.
O zaman Nazdrovya.
Evet.
Ne?
Nazdrovya.
Nazdrovya.
Meyve suyu bu arada. Arkadaşlar.
Ya kız.
Şekerli su. Ne bunun ismi? Şekerli ne?
Elma suyu.
Atlı su. Ee, şeval heval no he, şeval heval nor.
Eyvallah.
Bu yeni gelen mi?
Bu yeni geldi.
Ha, yeni gelen.
Şeyden getirdim bunu. Özel Suriye'den.
He.
Onunla gemiyle geldi abi.
Atlarla, atlarla gelmiş.
Suri şarabı.
Ha, Suri Suri Türkiye.
iki bin yirmi üç ama en azından öyle düşün. İki yıl beklemiş. Bizim için.
Ama nerede bek?
Muhtemelen kimse içmediği için.
Nerede, nerede bekliyor?
Acaba nerede bekledi ama yani şimdi mesela bir alt katta merdiven altında bir yerde beklediyse bir şey ima etmez.
Ben yiyemedim.
Ay gelinimizin elinden çaylarımızı.
Kardeşim buyurun. Buyurun kardeşim. Afiyet olsun kardeşim.
Biz bir orta Türk kahvesi de alabilir miyiz?
Hemen geliyor. Başka efendim siz ister misiniz Burcu Hanım?
Teşekkür ederim canım.
Ha, bu benim. Boşları mı?
Ararım seni tekrar.
Bir şey değil mi? Arkadan şeye benziyorsa Afrikalı. <laughs>
Nereye?
Bak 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 bak.
Oo, güzelmiş.
Ay çok heyecanlandım. Çok kamera çekiyor şu an.
Kaç kişi çekiyor gerçekten?
<laughs> Çok
Zifra'yı dinlemeye geldik. Nereye geldik?
Nereye geldik?
Tamam şimdi biz birazcık eğleneceğimiz için kapatıyorum.
Günaydın. Saat sabah sekiz buçuk. Ben toparlanırken biraz da size dün neler yaptığımı anlatayım dedim. <clears throat> Öncelikle boğazım çok kötü. Çok soğuk içtim çünkü. Pütür pütür şu an. Midem çok kötü. Ve <clears throat> buradan nasıl döneceğim inanın hiçbir fikrim yok. Bu kadar makyaj tamam. Çok bile. Şöyle tarayayım bir de. Tamam. Ay bitmişim ben ya. Şimdi kafamı koyacağım, uyuyacağım şuraya vallahi. Evet, birazcık da arabaları canlı canlı inceleyelim. Şöyle yaklaşık dört yüz kırk kilometre menzili var. İç tasarım böyle oh mis gibi yepyeni kokuyor. Şöyle ufak detayları var. Ay gösteremedim. Be cool. Aa, çok tatlı olmuş bu. Orada da have fun yazıyor. Arka koltuklarda ne yazıyor acaba? Onlara da bakalım. Şöyle minik detayları da var. Ne? Feel good. Koltuklar bayağı rahat görünüyor bu arada. Be happy. Her koltukta ayrı bir yazı yazmışlar. Tatlış olmuş. Bagajı da açalım. Nereden açıyoruz? Ha. Şöyle bir bagajımız var. Güzel, derin. Bayağı eşya alır. Bence. Oh. Bu da ben.
Şarj yeri neredeymiş? Heh. Standart. Burada. Hmm, mor yapmışlar bunun rengini. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Bu da E C üç Aircross'un elektrikli modeli. Ee, bunu da inceleyelim. Şöyle yakından. Ha. Yani zaten tasarım olarak hemen hemen aynı. Ama şu detaylar falan çok güzel. Bu ne? Gold. Rose gold gibi bir renk. Tabii bunun bagajı falan daha büyük. Biraz daha keskin. Şöyle. Şöyle iki bölmeli bagaj alanı var. Şu neymiş? Ha, reflektör koyma yeri sanırım. Şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Bir sonraki lansman için havaalanında bekleyip diğer uçağa bineceğiz. Onu da diğer vlogda anlatacağım. Görüşürüz. Takip etmeyi neydi? Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ve abone olmayı unutmayın.
<laughs>